Haydi söyle.
Hayır. <laughs> Biz de bunu söylüyoruz. Yani
Yani bu hücre bir anda mı buna karar veriyor? Abi canımız çok sıkıldı biraz hani değişiklik.
bir değişiklik, şuradan bir pırtlayıverelim. Ee, aslında diyor ona diyor. Ha?
Arı.
Ha, ondan bahsedeceğim. Unutmadım. Sen istersen şurada <laughs> biraz bir uyu.
Üçgen, dörtgen.
Sonra devam ederiz.
Yo, onu düşünüyorum.
Ha.
<laughs> Sen niye bana karışıyorsun? Ben senin anlattıklarını ciddiye alıp onları düşünüyorum.
Ha, dinliyorsun değil mi? Tamam o zaman. Geldik tasarım deliline. Tasarım delilinin diğer delillerden en önemli farkını söyleyeyim mi?
Haydi söyle.
Tasarım delili Allah'ın varlığının yanı sıra aynı zamanda Allah'ın bir olmak zorunda olduğunu da ortaya koyan bir delil. Diğerleri yaratıcı var olmak zorunda e, önermesinin üzerinde hareket ediyorlardı. Ama tasarım delili ya da gaye nizam delili, daha çok gaye nizam kullanılıyordu önceden beri. E, şunu söylüyor. Evet, evreni yaratıcı yaratmış olmalı ama bu yaratıcı da tek olmalı ki bu düzen olsun. Tasarım delili şuradan yola çıkıyor. E, evrenin varoluşundan değil de bu şekilde düzenli ve amaçlı varoluşundan yola çıkıyor. Yani bakıyorsun şimdi dünyada bir düzen var. Bu inkar edilemez bir şey. Her e, şeyin, varlığın bir diğer varlığa etki ettiğini görüyoruz. Bir ekosistemin e, var olması, ne bileyim işte havadaki oksijen oranı, insanın oksijene olan ihtiyacı, mevsimlerin oluşması, buna dayanak olarak da işte dünyanın eksen eğikliği, işte yörüngesinden uzaklaşması falan filan bir sürü coğrafi düzenlemeler. Yani bunun burada bir düzen olduğu kimsenin gözünden kaç, kaçamıyor. Heh, tasarım delilleri diyor ki bu kadar düzenin tesadüfen olması mümkün değil diyorlar. Bu kadar düzen ve amaç. Her varlığın bir amacı var. Her varlık bir diğerine fayda ediyor. Her varlık bir diğer varlığın nedeni oluyor bir şekilde. E diyor bu şey olamaz. Tesadüfen var olmuş olamaz. Mutlaka bu bilinçli, her şeyi bilen, her şeye gücü yeten üst düzey bir varlık olmalı. Bir yaratıcı olmalı. Bazı araştırmalar da yapmıştım birkaç yıl önce. Lise müfredatında var bu arada bu konu.
Ne diyorsun ya? Vallahi mı?
Ee, orada çocuklara örnekler verirken çok muhteşem şeylere, çok hayran olması şeylere denk gelmiştim. Mesela böbreğin çalışması beni çok etkilemişti. Ee, bir böbrek yaklaşık yüz elli gram ağırlığında ve bir böbrek insanın vücudundaki bütün kanı bir günde yaklaşık yedi sekiz kere çevirip temizliyor, filtreliyor. Yani bu da yaklaşık yüz seksen iki yüz kilogram su ya da sıvı temizlediğini gösteriyor bize.
Ve öte yandan şimdi bazı böbrekleriyle alakalı çok sıkıntılar çeken insanlar biliyorsunuz diyaliz makinesiyle böbreğin görevini, işlevini diyaliz makinesi yapıyor. Şimdi burada şunu düşünmek gerekiyor. Diyaliz makinesi çok bilinçle yapılmış ve son teknolojiyle yapılmış bir makine iken e, tabii çok her gün benim bildiğim kadarıyla çok fazla çok uzun sürelerde alın, yani girilemiyor diyaliz makinesine ve girildiğinde de altmış seksen kilo aralığında e, sıvı temizliyor ve bu temizleme, bu filtreleme işi de hiçbir zaman böbreğin mükemmelliğinde olamayışı da gözlerden kaçmıyor. E şimdi o zaman şu soru, soruyu soruyorsun. Madem evren tesadüfen var oldu ya da her şey işte çevrenin koşullarına ayak uyduruyordu. Nasıl oluyor da bilinçle ve teknolojiyle üretilen bir ürün e, tesadüfen olan bir e, organdan daha iyisini ya da en azından onun kadarını yapamıyor diye düşünüyorsun. İşte tasarım delili bu. Yani bunu düşündüğünde şu sonuca ulaşmak çok kuvvetle muhtemel. Bunu bilinçli bir varlık yarattı demek gerekiyor. Yani zorunda kalıyorsun bunu söylemek. Çünkü öbür ihtimal o kadar düşük bir ihtimal ki yani olamayacak kadar düşük bir ihtimal. Hatta tasarım delilinin içerisinde şöyle bir delil daha var. Hassas ayar delili. Ee, bu hassas ayar delili böyle felsefi bir şeyden yola çıkmamış. Bilimsel bir gerçekten yola çıkmış. Bilim adamlarının yıllardır araştırmaları sonucu şöyle bir bilgiye varıyorlar. Bu atomların işte tabii biliyorsun ilk, ilk başta dedik ki o patlama patlamalardan sonra işte elementler oluşuyor falan filan. İşte o sürede bir sayısal değer var atomların olmasıyla, oluşmasıyla alakalı. Ve bu sayısal değer milyonda bir ihtimalle oluşma e, durumu var. Ve ne hikmetse bu sayısal değer birebir tutuyor ve bu böyle milyonda bir bir oynamayla o değeri kaybediyorsun. Yani şu andaki canlı sisteminin var olması için o sayısal değere ihtiyacın var. O sayısal değerden milimlik bir kayma evrendeki hayatın hiç başlamaması demek. Ama şu anda bakıyorsun evrende bir hayat var ve komplike, karışık, karmaşık bir hayat var. Ve o milyonda bir ihtimalin gerçekleşmesi sonucu bu hayat var. İşte hassas ayar delilinde de diyor ki insanlar bu tesadüfen olamaz. Yani bu kadar milyonda bir gerçekleşecek bir ihtimal tesadüfen olamaz. Hatta Stephen Hawking bile bir bu e, sayısal değerlerin mükemmelliğini e, gözlemlediğinde evrenin niçin tam bu biçimde başlamış olduğunu, bizim gibi varlıklar yaratmaya niyetlenmiş bir tanrının işi olmasının dışında açıklamak çok zor olacaktır diyor. Yani Bu kadar mükemmel ayarlama tesadüfen var olmuş olamaz e, önermesinden yola çıkıyoruz.
Evrim teorisinde de şey var ya hani bütün her şey bir canlı e, hücresinden e, ortak bir canlı hücresinden türe- türemiştir şeklinde.
Hı hı. Evet, bir şey bu çok basite indirgeniyor. O canlının oluşması için çok büyük bir düzen gerekiyor işte. Biz de bunu söylüyoruz.
Hani bir bu hücrenin bir bilincinin sanki olması gerekiyor bir şeylere karar verebilmesi için gibi geliyor bilemiyorum.
O da çok karışık sorunlara yol açıyor. O zaman o hücre ona bilinçli olarak karar verdiyse neden şu anda aynı bilinci gerçekleştiremiyor o hücre? Neden yoktan bir canlı oluşamıyor? Neden illaki üremeye ihtiyaç var? Bu da bu soruyu akıllara getirecek o zaman. Ya işte bu evrenin şeyi, bütün elementleri, bütün varlıkları böyle ben saat çarkına benzetiyorum. Hepsi bir dişli olarak birbirine bağlanmış vaziyette ve diyorsun ki bunlar tesadüfen birleşmişler, tesadüfen o çarkların dişlileri o şekilde oluşmuş ve birbirine tam oturmuş ve bir saat gibi evren dönüyor. Yani bir saatin bile e, çalışabilmesi için müdahale gerekiyor. Ama bir evrenin bu kadar mükemmellikte ve bu kadar düzen içinde hareket etmesi tesadüf eseri olmuştur demek e, evrene gözü kapalı bakmaya denk. İşte Allah da onu söylüyor. Yani siz, ben diyor bir sürü şey yarattım. Geceyle gündüzün birbirini takip etmesinde, mevsimlerin oluşmasında, gemilerin suyun üzerinde yürümesindeki burada suyun kaldırma kuvvetine atıf yapıyor. Bir sürü delil bıraktım. Siz hiç mi akıl etmezsiniz? Ya da akıl sahiplerinde e, bunlar için deliller vardır. Burada akletmek derken de şundan bahsetmek istiyorum. E, objektif bir düşünmeyi kastediyor aslında. Yani ön yargıdan uzak, Allah yoktur diye başlarsan sen bunlara bak.
Selim aklın devrede olduğu.
Aynen öyle. Sen Allah yoktur diye başlarsan asla bulamazsın. Asla. Zaten öyle bir niyetin de yok. Bulma niyetinde olmayan bir şeyi bulamazsın tabii ki. Allah'ın burada kastettiği akıl ön yargıdan uzak, gerçeği bulmaya e, odaklanmış bir akıldan bahsediyoruz.
Buna da yine şöyle eleştiri de getirilebilir. Allah yoktur'dan hareket etmiyoruz da niye Allah vardır'dan hareket ediyoruz? O zaman o, o, e, o da şey objektif olmamış olmuyor muyuz gibi bir şey söylenilebilir sanki yine.
Ama delillerin hepsi Allah'ın varlığı şeyinden yola çıkmıyor ki. Allah'ın varlığı varsayımından yola çıkmayan deliller de.
Hmm. Kainattan hareketle, insandan, varlıktan,
Kainattan mesela e, tasarım delili kainattan hareket ediyor. Ya da ahlak delilinde mesela ondan da bahsedeceğiz.
insandan.
E, ahlak delilinde de aslında Tanrı'dan hareketle yola çıkmıyor. Ahlakın varlığının zorunluluğundan yola çıkıp mecburen Allah'a çıkıyor yol orada da. Ben burada evrim teorisiyle ilgili şunu da yine bir söyleyip öyle geçeyim tasarım delilini. Az önce de söylediğimiz gibi yani o ilk hücrenin, ilk canlının var olması için bile uygun düzenin var olması gerekiyor. Bu uygun düzen için az önce bahsettik, yani bir hassas ayar gerekiyor ve bu hassas ayarın tesadüfen olması mümkün değil. Ya da o ilk canlının daha sonra e, türemesi, Farklı canlılar oluşturması için de bir ayrı bir düzen gerekiyor. Evrim var yok bunu tartışmıyorum. Hani ateistler diyor ya evrim var o yüzden Allah yok. E ben de son, ben de soruyorum ki tamam da evrim düzenini e, sağlayan kim o zaman? Bu kadar çok işte onlar, biz diyoruz ki e, her şey işte canlının hayatını sürdürebilmesi için düzenlenmiş diyoruz. Ateistler diyor ki hayır, canlı e, çevre canlının hayatını sürdürmesi için düzenlenmemiş.
Hı hı.
Çevrenin bir düzeni varmış. Canlılar da ona ayak uydurmuşlar adaptasyon sürecinde işte. Ama e, yine de bu var olan düzeni ya da hangi koşullarda hangi adaptasyonun sağlandığı ile ilgili evrimde zaten hala boşluklar var. Bunun cevabını da veremiyorlar. E, burada da işte e, bizim söylediğimiz şey o düzenin içerisinde e, bir iradenin var olduğunu inkar etmek çok güç gerçekten. Mesela arı ile ilgili bir bilgiye rastlamıştım ben. Çok şaşırmıştım ya. Arı, şu anda arının soyu tükense e, dünyada dört yıl, yaklaşık dört yıllık bir yaşam süresi olacağını, daha fazlasının olmayacağını söylüyor bilim adamları. Çünkü niye, hani o arının şeyi var işte, bu çiçekten çiçeğe konuyor, tozlaşma, işte bitkilerin üremesi falan, daha sonra işte o bitkilerin çoğalması, onu biliyorsun işte hayvanların o bitkilerden yararlanması falan filan, ekosistemin devam etmesi.
Hı.
Ama bunun yanı sıra bir de şey var. Arıların yaptığı iş var. Yani bal yapma sürecinin e, gerçekten inanılmaz hayran olunası bir tarafı var. Bunu belki biliyorsunuzdur. Yani arılar peteklerini zaten altıgen şekilde yapıyorlar. Böyle bir araştırma yapılmış. Yani eğer arılar peteklerini üçgen, dörtgen şeyi baz alarak örseler hem alanı, yani var olan alanı en iyi şekilde kullanamayacaklar. Hem de çok fazla malzeme kullanacaklar. Bir arının ortalama ömrü işte bir iki ay falan. Ve bal mumundan, kendi vücutlarından ürettikleri bal mumundan o petekleri yapıyorlar. Yani en az enerjiyle en çok verim ancak ve ancak altıgen peteklerde alınabiliyor. Hatta bununla ilgili çok belki konuyla alakasız ama duyunca ona şaşırmıştım. Bir arı bir ömrü boyunca çay kaşığının onda birini dolduracak kadar bal yapıyormuş. Artık ömrü, <laughs> ömrünün kısalığını siz düşünün artık.
Ay ne günahtırlar ya.
Yani bu kadar kısa ömürde petek yapmaya mı uğraşsın, bal yapmaya mı uğraşsın? Ve bunun bir açısı varmış. Bunu da yeni öğrendim. Ve bu açı en mükemmel açı. Hatta bir adam bunu kafaya takıyor. Üç tane matematikçi tutuyor. Diyor ki bunu bir araştırın diyor. Bu en mükemmel açı kaç olmalı bu peteklerde? Ve tam da arıların peteklerinin yaptığı açıya denk geliyor. Yani küsuratına kadar denk geliyor.
Şimdi o zaman şöyle bir soru var. Ha, bir de şurada şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Önceki yıllara, çok eski zamanlara dayanan fosillerde de arının peteğini bugünkü gibi dizayn ettiği gözlemlenmiş. Ha, o zaman şöyle bir şey var. Arı o zaman hiç de çevrenin koşullarını önemsemeden ya da hiç yanılmadan varoluşundan beri hep aynı yöntemi kullanıyordu. Peki arı en doğrusunun bu olduğunu nereden biliyordu? Belki de ona bunu öğreten e, bir üst güç vardı diyoruz biz de.